Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in on dokuzuncu hafta maçında Konyaspor'un konuğu Fenerbahçe. Konyaspor Fenerbahçe maçındayız. Fenerbahçeli futbolcular ve Konyaspor futbolcular görüntüdeydi. Soyunma odasından görüntüler ekranlara geliyor. Heyecan dolu maç başlamak üzere. Merhabalar. Futbolcular sahaya geliyorlar. Hakemler ve futbolcular. Maç öncesi görüntüler ekranda. Müthiş atmosfer, müthiş taraftarlar. Ve kadrolar ekranlara geliyor. İlk on birler. Ve Fenerbahçe'nin on biri. Forvet hattında En-Nesyri ve Dzeko. Defansta Çağlar, Djiku, Tadic, Amrabat ve müthiş atmosfer öncesi mücadeleye Konyaspor takım başlayacak. Düdük geldi ve mücadele başladı. Başarılar her iki takıma da. Taç. Bir taç daha. Faul. Konyaspor topu kullandı orta içeriye. Ceza sahasında kaleci İrfan Can Eğribayat.
Rus kaleci. Dzeko verdi pasını En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri ve gol. En-Nesyri. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Gol En-Nesyri.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Dzeko pası geçmedi. Faul. Free kick. Konyaspor free kick kullanacak. Kaleci. Pası geçmedi.
Yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır.
Konyaspor Umut Nayır'la yaklaştı ama gidemedi. Tadic'in pası. En-Nesyri. En-Nesyri. Dzeko vurdu kaleci. Edin Dzeko.
Dzeko kaleciyi alt etmek istemiş olmalı.
Edin Dzeko'nun şutu kaleciden korner. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Orta içeriye defans. Uzaklaş topu. Taç. Taç.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Muhammed orta kafa kaleci. Son anda defans uzaklaş topu.
Müthiş bir
Orta taç. Vuruş kaleci.
Ve ilk yarı sona eriyor.
İlk devrenin sonuna geldik.
İlk yarıda Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü var.
İhtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraftar yüksek tempo sergiledi ama yalnızca bir gol bulabildi.
Konyaspor sıfır, Fenerbahçe bir ilk yarıda.
Vazgeçilmesine engel olarak oyun içinde kararlar verdi. İkinci yarıda gayet
İkinci yarıda futbolcular sahaya geliyorlar.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık
İkinci yarıya Fenerbahçe takım başlayacak. En-Nesyri'nin En-Nesyri'nin vuruşuyla ikinci yarıya başlıyor Fenerbahçe. Dzeko verdi pasını.
Dikkatli ol, hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler.
Kaleci karşı karşıya kaldı. Konyaspor bir. Aa, gol oldu. bir bir. Beraberlik golü geldi Konyaspor'dan.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
bir bir oldu maç.
Ruh ve birlik sıra dışı. Asla durmadılar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyorum. Gerçekten başarılı.
Number eight.
Skoru eşitledi. Şimdi ne olacak kim bilir ama.
En-Nesyri'nin pası Dzeko. Dzeko gidemedi. Dzeko, Edin Dzeko.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Dzeko verdi pasını. Ne yapıyorsun Dzeko? Dzeko ara pası. Tadic gidemedi. Tadic. Aleksic. Amrabat. Dzeko. Kaldırdı. En-Nesyri vurdu kaleci. Yusuf En-Nesyri.
Çok iyi oynadı.
Korner, köşe vuruşu kazanıyor Fenerbahçe. İkinci köşe vuruşu. Orta içeriye. Defans. Girdi araya akademi. Ve son alan baskısından çıkmaya çalışıyorlar. Çıktılar. Kaptırdı top. Samuel. Ah be. Bir birlik eşitlik var mücadelede. Pas hatası. Geçmedi pas. Brink vurdu kaleci İrfan. İrfan Can.
Substitution on the field. Number eleven, number eighteen, coming on the field, number twenty-four, number ten.
<clears throat>
Substitution in progress.
Pas hatası.
Başarılı bitirişin zamanı geldi.
Osayi Samuel. Daha her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar. Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor. Jevtovic. Cenk Tosun.
Cenk Tosun vurdu kaleci. Defans.
Kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Osayi Samuel orta.
Alçaktan yok.
Dışarıya.
Saniyeler nefesini kesti. Eminim iki hoca da işi bu noktaya bırakmak istemezdi ama şimdi buradayız. Heyecan dorukta.
doksan dakikanın sonunda kazanan yok, bir bir.
This is a quick reminder to catch today's match broadcast live on our F M station.
Maç penaltılara gidiyor.
Evet, penaltılar. Heyecan dorukta. Anın tadını çıkarıyoruz. Alex ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. Bir sıfır.
Ters köşe Aleksic.
Hiç tereddüt etmedi. Cenk Tosun sıradaki penaltıyı kullanmak için
Cenk Tosun geliyor. Cenk geliyor. Ah, kaçtı mı? Cenk geliyor. Cenk vurdu, kalecinin üstüne attı.
Evet, niyetli gibi görünüyor zaten. Konyaspor bunu gole çevirmeyi başarırsa baskı ve fark iki oluyor. Evet, iki farkla gerideler. Bunu da kaçırırlarsa umutlar tükenir. Müthiş kurtardı. Kalecinin keyfi yerinde.
Szymański kaçırıyor penaltıyı.
İşlerin böyle bitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış. Evet, mükemmel kurtardı.
Kaleci kurtardı penaltıyı.
Kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde. Evet, iki farkla gerideler. Bunu da kaçırırlarsa umutlar tükenir.
Aa, direği vurdu.
Bu kadar düşünmesine gerek yoktu.
Direkten
İrfan Can Eğribayat bu penaltıyı kurtarmalı. Yoksa takımı kaybedecek.
Zıplayamadı.
Fenerbahçe penaltıların ardından elendi.
Penaltılarla Konyaspor kazanıyor arkadaşlar.
Kazanan ve kaybedeni belirleyen ise penaltılar oldu. Oldukça talihsiz ve acı bir durum.
Yazık oldu. Penaltılarda yenmek de var, yenilmek de var. Ve bugün sonuç maalesef hayal kırıklığı oldu.
Evet arkadaşlar, maç sona eriyor.
Moralleri olmalı. Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bizim de gerekiyor.
Videomu böyle sona eriyor.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.